Herkese günaydın, herkese hayırlı sabahlar. Siz Mustafa Akbaşlı Gizli Ekürü YouTube kanalı izleyicisi dostlara selamlar, saygılar. Şimdi arkadaşlar İzmir'de bugün yedi koşulu bir program var. Yani dün biraz rahatsızdım diye dün gece videoyu çekemedim. Çalışmamı yaptım. Siz Mustafa Akbaşlı Gizli Ekürü YouTube izleyicisi dostlara çok uzatmadan hızlı bir şekilde değineceğim. Arkadaşlar ben kısaltabildiğim kadar kısaltmaya çalıştım. Sizler varsa tuttuğunuz isimleri ekleyebilirsiniz. Hızlı şekilde de değineceğim. Takip etmeden izleyen dostlarımız varsa takip ederek, beğeni yaparak, yorum yaparak Mustafa abiye bu şekilde destek olursanız da minnettar oluruz diyerek çok lafı sözü uzatmadan hızlıca koşu yorumlarına geçiyorum. Şimdi günün birinci koşusu boş koşuda yedili plase yapanlar ya da farklı bahislerde iştirak edecek dostlarımız varsa bir numaranın kaçacağı yarışta bu ismi yakın takip edip düzlüklü yürürse son yarışında gövde gösterisi yaparcasına kazanan dört numaralı Önder Bey'im, bu ismi başta yazalım. İkili yapıyorsanız da bu ismi Önder Bey'imi başa alabiliriz. Daha sonra yarış yüksek bir tempoya girerse, iş sprinte kalırsa bu kez de devreye altı numaralı Frostcat ve beş numaralı Blue Shark girebilecek isimler. Özetle arkadaşlar dört numara, dört numara ikililerde öne alıyorum. Arkasına da beş altı diyorum. Geçtik gün ikinci koşusu altılı ganyanlarında ilk ayağında. Şimdi maiden mücadelede ilk olarak takip listemde olan, koşmuş olduğu her iki yarışında da kaybetmeyeceği yarışları aşırı beklediği için kaybeden yedi numaralı Mary Black. Şimdi bu ismi izleme şansınız varsa son iki yarışını, hayatının ilk iki yarışını izleyin. Yani maiden atı görüntüsü vermiyor arkadaşlar. Yani kopuyor geliyor, yarış bitiyor. Yani ilk kez kumda koşacak olsa da anne kardeşleri arasında Bunnem gibi kumda üçte iki yapmış bir isimle anneden kardeş olması sebebiyle ben kumda ya bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Bu nedenden dolayı kumda bugün için bir sorun yaşamaması halinde ve İzmir'de ilk kez koşacak olması bir sorun teşkil etmezse yedi numaralı Mary Black koşunun mutlak favorisidir. Ben güne banko ile başlamak istiyorum diyenler varsa yedi numaralı Mary Black'i alternatif banko seçeneği olarak önermek isterim. <coughs> Affedersiniz. Rakip noktasında The Raptor gibi bir ismin anne kardeşi, hayatının ilk yarışında fena koşmayan on numara Raptor Force, devamında Database, Headship gibi sınıf isimlerin anne kardeşi olan, gerçek kalitesini koşmaya başlarsa dokuz numaralı No Brokers, güçlü kan hattıyla ve idman pisti görüntüsüyle altı numaralı Golden Cougar, Brave Champer gibi bir ismin anne kardeşi olan son yaşta Dilbağ ilavesi alınca üçüncülüğünde etkile, etki eden bu Dilbağ iki numaralı Brave Khan. Önce siz dostlara önereceğim isimler İzmir pistini ve kum pisti yadırgamaması halinde yedi numara banko seçeneğidir. Pisti yadırgarsa, bir sorun yaşarsa on, dokuz, altı, iki benim siz dostlara önereceğim isimler. Ya ben kısaltabildiğim kadar kısaltmaya çalıştım arkadaşlar. Yani ben dediğim gibi yedi eksik koşarsa ciddi anlamda bu koşu karışır. Yani Dempoy, Frozobella, Tebligat gibi isimlerin gelmesi de beni şaşırtmayacak. Ama dediğim gibi ben kısaltabildiğim kadar kısalttım. yedi alternatif banko on, dokuz, altı, ikide öncelikli rakipleri dedim.
Geldik günün üçüncü koşusu altılı ganyanın ikinci ayağında. Şimdi burada denk isimler bir arada. Son yarışında son anda aynada kazanmayı bilen, bugün geç kalmaması halinde sprint mesafesini ayarlaması halinde formda jokey Mir Bilgin faktörü ile sekiz numaralı Kızım Çınar kazanmaya yakın, ikili ya da farklı bahislere değerlendirin. Hatta bir adım ileri gidersem çapraz bir kurgu yapacağım diyen varsa sekiz numaralı Kızım Çınar'ı son yaşta kazanmış, formda geliyor olması sebebiyle bir banko seçeneğidir. Geç kalması halinde yarış karışır. Mesela bir kulvar avantajıyla startla birlikte liderliği alıp viraja kadar pres yemeden çıktı. üç dört boy avanslı dönerse iki numaralı Muğlalı Vargas'ın bitirmesi beni şaşırtmayacak. İkinci sıradan Muğlalı Vargas'ı önerdim. Daha sonra çok uzun işler, çok uzun işlerle koşacak olan start içerisinde ve çıkışında sorun yaşamaması halinde dört numaralı Margin Call, bu tarz gruplarda söz sahibi olan bir numaralı Dubai Express, ara sonrası gördüğü yarışların ardından altı numaralı Beyond the Sea önereceğim isimler olur. Varsa tuttuğunuz isimleri ekleyebilirsiniz. Mesela son yarışında fotoda geçilen Dobra Kız son yarışında aynada çarpıldı. Dileyen ekleyebilir ama ben kısaltabildiğim kadar kısaltmaya çalıştım. Özetle altı, sekiz numara alternatif banko seçeneğidir. iki dört bir altı öncelikli rakipleri. Geldik günün dördüncü koşusuna, beş numaralı Taşdemir Bey ile başladım. Şimdi bu isim son yarışında kazanma şekliyle dört yaşındaki o kazandığı kaliteli dönemlerine dönmüş izlenimi verdi. Yani şimdi bu isim yani sorunu bulunmuş ki üst üste gövde gösterisi yaparcasına kazanmayı bilir. Üstelik gidişata bakıyorum, bariz kaçak bir ismin olmadığı koşuda. Yani çıkıp liderliği bile alırsa beni şaşırtmayacak. Çünkü bu isim son yarışında önde kaçan ismi yakın takip edip düzlükte ayırdı, farkı açtı, uzak yaptı. Bugün için bariz kaçak bir isim de yokken liderlik bile alsa beni şaşırtmayacak. Israr eden olursa arkasına yatıp düzlükte yürürse ben beş numaralı Taşdemir Bey'i birçok banko seçeneği önermiş olmama rağmen son yaşında kazanma şekli, son iki yarışındaki o görüntüsüyle ben kalemi bu isme kırdım ve beş numaralı Taşdemir Bey'in İzmir programında net banko bıraktım. Bu ismi riskli buluyorum diyen ya da ben azar atlı teksiz kurgu yapacağım diyen, diğer bankolara gideceğim diyenler illa da rakip duymak isterse baş parmak Tılsım Köycü Bey ekleyebilir ama dediğim gibi benim beş numaralı Taşdemir Bey'i İzmir özelinde net banko bırakmaya karar verdim. Geldik günün beşinci koşusuna. Koşuda arası olan isimler ve gidişat sıkıntısı var. Burada da koşuyu zorlu kılıyor. Ama kısaltma yapmam gerekirse liderlik hamlesi yapması halinde pres yemeden düzlüğe çıkıp yarışı çalabilirse tamamen gidişat odaklı düşünerek dört numaralı Tuna Kalesi, uzun aradan geliyor olsa da kalitesi ve hazırlıklarıyla Mir Bilgin hazır olmasa atlamazdı diye düşündüğüm altı numaralı Sement Batur ve son yarışında ekstra bir yarış yapan üç numaralı Sarı Bulut benim siz dostlara koşu kısaltmam olur. Dediğim gibi arkadaşlar sorunlu isimler, aradan gelen isimler, koşuda gidişat sıkıntısı var. dört altı üç yazın, tuttuğunuzu dilediğinizi ekleyin diyerek belirtmiş olayım.
Geldik günün altıncı koşusu beşinci ayağına. Satış koşusu sahipleri bile vazgeçmiş. O derece zorlu vasat isimler bir arada. Fakat zoru kolaya kim çevirir derseniz Antalya yarışın, son Antalya yarışında sprinte kalkıp ve sonlarda önündeki isim biraz dışarı açılınca bence net ikinci olacağı yarıştan üçüncü ayrı, ikinci olacağı yarıştan üçüncülükle ayrılmak zorunda kaldı. Yani bugün rakipleri bunların, o günkü rakipleri bugünkü rakiplerinin çok üzerindeydi arkadaşlar. Yani ben bu isim bir numaralı Doğu Aslanı, zor koşuda zoru kolaya kim çevirir derseniz ben son yarışındaki o etkili sprintiyle bugün geç kalmaması halinde bir numaralı Doğu Aslanı bu inanılmaz zorlu koşuyu kolaya, kolaya çevirebilir. İkili ya da farklı bahisleri değerlendirin. Çapraz kurgu yapacağım diyen varsa bir numaralı Doğu Aslanı'nın alternatif banko seçeneği olarak önermek isterim. <coughs> Daha sonra şart on dokuz yarışta maiden'den çıktıktan sonra şart dört yarışta bile etkili olan ön grup arkası bekleyip düzlükte yürürse beş numaralı Primus, hayat ve hayatında kazandığı tek yarışı formda jokey Mir Bilgin idaresinde kazanan ve idman pisti görüntüsüyle üç numaralı Uzun Ali ve son olarak üst üste etkili yarışlar yapan altı numaralı Toros Güzeli benim siz dostlara koşu kısaltmam olur. Sonrasında tuttuğunuzu dilediğinizi ekleyin diyerek de belirtmiş olayım. Özetle arkadaşlar bir numara çapraz kurgu yapacağım diyenler için alternatif banko seçeneğidir. beş üç altı da öncelikli rakipleri. Geldik günün son koşusuna. Maiden mücadelede ufak oyunlar için iki ismi öne aldım. Hayatın ilk yarışında ön grup içerisinde kalıp düzlükte yürüyüp sonlara kadar ayakta kalıp ikinci olan yarış görme tecrübesi ve o yarış sonrası bini bir sıfır üç yirmi dört rahat işleriyle on numaralı son anda ve yine son yarışında erken yürümesine rağmen sonlara kadar mücadelenin içinde kalan üç numaralı Brave Sentry, İrili ufaklı her oyunda olsun oyun küçültmek istiyorum diyenler varsa on numaralı son anda ve üç numaralı Brave Sentry ile iki isimle geçebilir. Yani bu iki ismi azar atlı teksiz kurgu yapacağım diyenler için önermek isterim. Daha sonra hayatın ilk yarışında tutulan isimlerden olup on bir kulvardan çıkıp dışa açılan ve bekleneni veremeyen, bu kez beş kulvardan ortadan çıkıyor olması sebebiyle içinde ve dışında atlar olacağı için bu dışa meyillenmeyi yapmaması halinde yani hayatın ilk yarışında gerçek kalitesini göremedik. Bu isimde beş numaralı Freides. Ya üçüncü sıradan bu ismi önerdim. Hayatın ilk yarışında muhtemelen yarın favori koşacak olan Brave Sentry ile kilo kiloya koşup onu geçmeye başaran, çimde bekleneni veremeyen bu kez dört kilo hafifken hele de startla birlikte liderliği alabilmesi halinde viraja sermayeli dönerse <coughs> dört numaralı Cash Hot ve bir de ultra bomba arayanlar olacaksa Rain Soul gibi bir ismin öz kardeşi olan, hayatının ilk yarışında on boy takılan, bu nedenle gerçek gücünü göremediğimiz, bugün kendini hazırlayan aprantisiyle bini bir sıfır iki yirmi dört rahat işleri olması sebebiyle iki numaralı Arrow kızı siz dostlara önereceğim isimlerdir.
Özetle on üç irili ufaklı her oyunda olsun. Çok küçük oyunlar on üç geçebilir. Geniş oyunlara beş dört iki ilavesini yaptım. Benim siz Mustafa Akbaş'ta Gizli Ekürü YouTube izleyicisi dostlara dilim döndüğünce, aklım yettiğince İzmir yedi koşulu programda çalışmamda ön plana çıkan isimlerin yorumlarını bu şekilde sizlere aktarmaya çalıştım. Arkadaşlar bütçenizi zorlamadan tuttuğunuz gibi, dilediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Bütçenizi zorlamayacak şekilde bütçenize uygun kurgular beşli yapabilir, yedili plase yapabilir, ikili ya da farklı bahisleri değerlendirebilirsiniz. Diyerek ben videoyu sonlandırıyorum. Siz dostlardan da takip etmeden izleyen dostlarımız varsa takip ederek, beğeni yaparak, yorum yaparak destek olursanız da minnettar oluruz. Benim kendimle ilgili grubuma gelecek olursak da arkadaşlar, biz göstermelik rakamlarla haddimizi aşmadan yorumlamaya çalışıyoruz. Bilgi almak isteyen olursa da sıfır beş yüz otuz bir iki yüz kırk altı doksan bir on bir telefon numaram. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu İzmir programında herkese bol şans diliyorum. Şu anda çalışan abilerimiz, kardeşlerimiz, ablalarımız vardır. Onlara da herkese keyifli ve kazançlı bir gün diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.